Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft'ta mod yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, mod yükleme siteleri var ama ben Aykut Mavi Slime'ın sezon 6 mod paketini indireceğim. Arkadaşlar, bunu yani mod indirme sistemleri de var. Minecraft mod indir yazarsınız. Buradan bayağı sonuçlar çıkıyor arkadaşlar. Minetürk falan. Ama ben Mavi Slime şeyini indireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, indirmeden önce arkadaşlar buraya modun versiyonunu yazın. 1.7.10 mesela. Bir de Forge yazın arkadaşlar. Forge ve en üstte tıklayın. Böyle bir şey olacak arkadaşlar. Ve buradan arkadaşlar Download Latest'e tıklıyorsunuz. Tıklamıyorsunuz. Download Latest olan bölümden Installer'a tıklıyorsunuz. Sonra böyle bir şey gelecek. Şurada please wait 2 seconds falan yazıyor. Skip deyin. Ve bu gelecek arkadaşlar. Bunu açın. Bunu yapmazsanız olmaz arkadaşlar. Buradan OK'a basın. Ben yaptığım için daha olmuyor arkadaşlar. Yani bunu OK'a bastığınızda olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, modumuzu indirdiğimize göre artık dosyalardan kurma vakti. Mavi Slime sezon 6 mod paketi arkadaşlar. Arkadaşlar, bunun içini açın. Bir daha açın. Böyle bir dosyalar var. Bunlar kalsın. Yani sizin indirdiğiniz modlara böyle şey olacak arkadaşlar. Neyse. Çalıştır açın. Çalıştır açmak için Windows ve R tuşuna basın veya aramadan çalıştır yazın. Buraya yüzde appdata yazacağız arkadaşlar. Appdata ama bir daha dur. Buraya yüzde appdata yazın arkadaşlar. Ve bir daha yüzde koyun. Tamam'a basın. Şuradan Minecraft. Böyle mods'a gelin arkadaşlar. Mods klasörü. Mods klasörü yoksa yeniden klasör oluşturup mods diye oluşturabilirsiniz. Mods. Burada sizde hiçbir şey olmayacak. Ama artık olacak. Şunun içindeki indireceğiniz modları bunun içine atın arkadaşlar. Attıktan sonra tlauncher'a girelim.
Arkadaşlar şimdi 1.7.10 Forge'a gelin arkadaşlar. Release falan seçmeyin. Forge'ı install diyecek. Install'a bastığınızda indirecek. Ben indirdiğim için bir daha indiremiyorum. Forge olacak arkadaşlar gösterge. Arkadaşlar böyle bir şey olacak. Böyle bir şey çıktıysa modunuz olmuş demektir arkadaşlar. İnanmadıysanız gösterebilirim arkadaşlar. Şunu hemen böyle tam ekran yapayım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi mod çalıştı, 47 tane mod. Mesela girelim. Ben daha önce oynamıştım. Ayarlar biraz değişik. Arkadaşlar böyle waypoint falan var. Gördüğünüz gibi görüyor, hayvan gibi şey var arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer yararlı bir içerik yaptıysam beğenmeyi de like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, bay bay.